Ya altıncı masa diye birisi var. Toplanıyor dağılıyor, toplanıyor dağılıyor. Ne anlatıyor onlar şimdi?
Kılıçdaroğlu kazanacak bu sefer. İnşallah. Siz hangi tarafta, hangi gazetesi? İçişleri Bakanı.
Ya yalan. Cumhurbaşkanı'nın söylediği her söz yalan.
Gazete Yazıyor ekranlarından herkese merhaba. Şu an Okmeydanı'ndayız. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan on dört Mayıs tarihini seçim tarihi olarak işaret etti. Biz de vatandaşlara seçim nasıl sonuçlanacak ve muhalefetin adayı kim olmalı diye soracağız. Bakalım neler düşünüyorlar. Eğer videolarımızı izliyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ben İrem Karataş, içimizden biri başlıyor.
Sonuçlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyiyle, Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde sonuçlanacaktır. Millet, millet yıldı zaten, şimdiki AK Parti iktidarından yıldı.
Peki sizce mu- Neden?
Ekonomi sorunu, alım güçlerin düşük olduğunda neden?
Peki muhalefetin adayı kim olmalı?
Kemal Kılıçdaroğlu olmalı.
Şey, dürüst adam. Tayyip'i hırsızın teki.
Kim?
Tayyip. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Haksızlık yapıyor.
Ha.
Kılıçdaroğlu.
Bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Siz de mi Kılıçdaroğlu'nu istiyorsunuz? Peki bazı insanlar Kılıçdaroğlu senelerdir kazanamıyor, yine kazanamaz diyorlar.
O diyenler AK Parti'nin şeyleri. AK Parti'nin kendi üyeleri. Biz de diyor ki AK Parti kazanamaz. Bilhassa Tayyip Erdoğan'a kimse şimdiden sonra oy vermez diyoruz.
Seçim nasıl sonuçlanacak sizce?
Kılıçdaroğlu kazanacak bu sefer. İnşallah. Siz hangi tarafta, hangi gazetesi?
Biz ortadayız efendim. Sizce nasıl sonuçlanacak seçim?
Seçim güzel olacak, Kılıçdaroğlu kazanacak kısmet olursa. Gayrı yiyenlere çok yeter gayrı, çok yemesinler.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynısını düşünüyorum. Kılıçdaroğlu kazanacak.
Kazanacak, kazanacak.
Kazanacak, kazanacak.
Bu sefer o gidici. Daha çare yok.
Evet. Kimse tutamaz daha Kılıçdaroğlu'nu.
Eskiden e, İstanbul Belediyesi'ni Sayın Sözen'in aldığı zaman tek çare doktor diyorduk. Tek çare Kılıçdaroğlu. Dürüst, namuslu, temiz insan. O yüzden Kılıçdaroğlu diyoruz. O yüzden diyoruz yani. Yoksa diğer şeyleri gördük parti başkanlarını. Şimdi hiçbir zaman iktidara gelmedi. Temiz ve dürüst olduğu için Kılıçdaroğlu diyoruz.
Baksana İmamoğlu'nu çalıştırmıyorlar adamlar.
Kimler?
Ee, işte Tayyipçiler, Tayyipçiler.
İmamoğlu tutuklanacak mı sizce?
Hayır, tutuklanamayacak. Halk peşinde bütün, kim tutuk? İçişleri Bakanı. Ne?
Kesinlikle öyle bir şey düşünme. O da e, Türkiye'nin İçişleri Bakanı. Fakat
Hırsız şeyle Fethullahçılar hepsi adamlar.
öyle hakaret de bulunma. Yayın yoluyla hakaret de bulun seni gel Allah.
Pasaklı mıdır nedir? Daha biraz gözünüzü açın abi. Bizi acımızda gebertti. Ya.
Seçimler?
Hı hı, genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Ya yalan. Cumhurbaşkanı'nın söylediği her söz yalan. Hiçbir doğru sözü yoktur, tamam mı?
on dört Mayıs'ta seçim yapacağız dedi. Yapmaz mı?
Yapmaz. O iş olsun diye. Hani Demokrat Parti eskide Menderes şey yapmış ya. O da onu yapmaya çalışıyor. Öyle bir şey yapamaz. Söylediği her şey yalan.
Nasıl sonuçlanacak?
Vallahi artık görüyorsun, açlıktan insanların nefesi kokuyor. Herhalde değişecekler.
Kim aday olmalı peki? Muhalefetin adayı.
Altılı masa adayını yakında açıklayacak. Aday çıktı mı da o işi götürecek.
Sizin var mı istediğiniz biri?
Ben emekli bir insanım. Emekli nerede yer alması gerekir? Ben oradayım. Ezilen kesimleriz biz. Bakkaldan gidiyoruz markette. Her şey ateş pahası. Bir kilo peynir olmuş iki yüz yirmi lira. Et kilosu iki yüz yirmi. Peynirle yarışıyor. Artık Allah sonumuzu hayır eder.
Sonuçlanacak.
Ya seçim olduğu nasıl olursa o zaman gözeriz sabahtan seçim davası. <laughs>
Şimdiden düşünmeyelim mi?
Yahu seçim bitmiş, şimdiden bitmiş seçim. Adamlar adayı açıklayamıyor. Sen ne anladın? Hangi seçimi anladın?
Kim adayını açıklamıyor?
Sen. Ya altıncı masa diye birisi var. Toplanıyor dağılıyor, toplanıyor dağılıyor. Ne anlatıyor onlar şimdi? Ne, neyi düşünürler?
Bak vallahi bak yüz elli beşi ararın. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor.
Ortada adam açıkladı seçimin, orada üç ay kaldı. Daha aday yok ortada. Deyin ki nasıl olur? Bitmiş seçim. Seçim bitmiş şu anda.
Sizin adayınız kim?
Ya şu anda kim devlet başkanı? Kim idare ediyor devleti? O, o, o yapacak ya. Şu anda baş var mı? Başka adam var mı şu anda? Yok. Görebilir misin ya? Ne boşu boşuna yani milleti yorma yani.
Gazete yazıyor. Sadece gerçekleri.